Masonlarda usta, çırak, kalfa gibi dereceler var bildiğimiz kadarıyla. Masonluk 33 dereceyken kabalistik manada manevi derecelerde 125 basamak. Böyle bir benzerlik var. Kabala ile bir süre iştigal olmuş, sonra onlardan ayrılmış olabilirler mi sizce?
Öyle olmuş olabilir çünkü dinlere baktığımız zaman da maneviyatı edinmemiş insanların ortaya çıkardığı bir sürü dini şeyler var. Gerçekle alakası olmayan. O yüzden olabilir. Kabala ilmi insan doğasını anlatan bir şey, tamam mı? Eğer insan doğasını iyi bir şekilde bilirsem insanları nasıl kullanmayı bilirim, öyle değil mi? Şimdi bu bilgeliği alıp, insanın doğası da egoist olduğu için alıp bunu kötü niyetli kullanacak insanlar elbette olacak. Tıpkı dinler saf bir şekilde başladı. Ondan sonra ne oldu giderek? Ticaretleşmeye başladı. Bak, siyasetleşme bile demiyorum. Çünkü ticareti kontrol edersen siyaseti de kontrol edersin. Çünkü insanın zengin olma, kontrol etme, büyük adam olma arzuları var. O yüzden bilimi biz hep kötüye kullanıyoruz. Dünyadaki bütün bilim adamlarının, tüm teknolojimizin başlangıç yeri nedir? Silah sanayisidir. Öyle değil mi? Nükleer enerjiyi, önce nükleer bomba ürettiler. Ondan sonra dediler ki biz bundan elektrik de yapabiliriz. İnternet teknolojisi, hepsi savunma sanayinden geliyor. Her şeyi yaptığımız bilim, teknoloji, bildiğimiz her şeyi sadece kötüye kullanıyoruz. O yüzden elbette adam öğrendiği bir şeyde eğer doğası değişmediyse, hala egoist alma arzusunun içindeyse elbette kötüye kullanacak. Ne için kullansın ki başka?